Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum. Bu sabahta benimle birlikte olduğunuz, evlerinize, işyerlerinize konuk ettiğiniz, benim çalışma odama misafir geldiğiniz, ama en çok bu yayın boyunca mümkün olduğunca ön yargılarınızdan kurtularak sadece ülke için konuşmaya hazır şekilde burada bulunduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın neresinden katılıyorsanız bu yayına ve bulunduğunuz yerde insanlar birbirlerine hangi dilden günaydın diyorlarsa o dilden günaydın dediğimi varsayın lütfen. Rojbaş, Parilus, Good Morning, Guten Morgen, Bonjour, Buongiorno, Dobri Otro, Cin Dobre, Yore Tuvamenta, Selamun Aleyküm, Kalimera, Sabah Elayir, Boreda, Habari, Dillam, Şvido, Bisa, Dogi Tanan, Nihao, Buenos Dias, Aloha, ne diyorsanız günaydın. Yayının başladığını sosyal medyada da duyurursanız çok mutlu olurum. Ufacık bir paylaşım yapmanız yeterlidir bunun için. Bugün özür konuşacağız. Yok biz özür falan dilemeyeceğiz. Dün biliyorum hepinizin kafasına takıldı bir şekilde. Ben de gece geç saatlerde gördüm. O saate kadar başka şeylerle uğraşmam gerekiyordu. Ee, ama ilginç yani bu çıkış gerçekten çok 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 ilginç. Yapılan bir sokak röportajı sırasında e, ekonominin gidişatı, sıkça yasaklamalar hatta Instagram yasağı üzerinden asıl başlayan ve kamuoyunda dilruba olayı olarak bilinen. Biz böyle her şeye bir isim bırakıyoruz ama farkında mısınız bilmiyorum. O olaylar da o isimlerle bir kenara atılıyor sonra. Yani gencecik bir kadının cezaevine durduk yerde atılması, gecenin bir köründe esir bırakılır gibi sokağa salınması falan bunların hepsi unutuluyor. Ama genç bir kadın Dilruba Hanım onun sözleri üzerinde büyük bir sosyal medya cayırtısı kopartılıp ardından işte Adalet Bakanı'nın bilmem kimin herkesin lambur devreye girmesiyle gözaltına alınıp ardından tutuklanmasıyla başlayan olaylarda Özgür Özel dün e, Dilruba Hanım'ın sözleriyle ilgili olarak özür diledi. Tam sözlerini de ifade edeyim ki size hani arada bir boşluk kalmasın. Çünkü dün e, ilginç bir şekilde kendisi de Hulusi Akar'a yönelik sözlerinde bence çok doğru bir metin kullanarak fazla da uzatmayarak altından siyasal İslam çıktı ve bunlar değişmez. Ben zaten söyleyeceğimi yüzüne karşı söyledim demişti. E, burada da diyor ki ben Dilruba'nın ifadelerini sahiplenmedim. ifade özgürlüğünü sahiplendim. Benden özür istiyor. Kendim söylemedim ama AKP'lileri o öyle demiyor ama ben öyle diyeceğim. AKP'lileri kıran tüm ifadeler için özür dilerim. Erdoğan da kendisininkiler dahil tüm o ifadeler için özür dilesin de görelim. Şimdi bu önemli neden önemli bir kere bizim demokrasimizin özürlü olduğunun hep herkes tarafından önce bir kabul edilmesi lazım. Zaten bugün bunun reddi mümkün değil. Bugün 12 Eylül. 12 Eylül'ün 12 Eylül faşist darbesinin Türkiye'nin üzerinden bir silindir gibi geçip bugünün siyasal İslamcılarının siyaset sahnesine ve bu coğrafyaya sadece bizim ülkemizi Anadolu'yu kastederek söylemiyorum bunu. Orta Doğu coğrafyasına yakın Asya'ya yerleştiren zihniyetin attığı adımın yıl dönümü. 1980 yılının 12 Eylül sabaha karşı Türkiye acayip bir darbeyle sarsıldı. O dönem e, yönetime el koyan komuta konseyi ardından cezaevlerinde özellikle tutuklamalar, önce gözaltılar, ardından cezaevlerinde başlayan o yoğun işkence hanelerden geçirme sürecinin e, ötesinde Türkiye'yi gerçek anlamıyla sakatladı ve ondan sonra 1987 yılına kadar devam eden 7 yıllık kocaman bir dönem içinde Türkiye siyaset tekrar yapılsın mı yapılmasın mı Tartıştı. Çok utanç verici bir dönem hakikaten. E, cezaevlerinde ölen, öldürülen yüzlerce binlerce insanın ardından orada mesela Diyarbakır Cezaevi gibi Ankara'da Mamak gibi sembol işkencehanelerin dünya literatürüne böyle iğrenç bir şekilde armağan edilmesinin ardından e, böyle hani sevinerek anılacak bir gün falan değil. Eğer tabii ki o günden nem alanmış onun ardından bugün hala hazırda sağda solda ahkam kesebilen insanlardan değilseniz bunların içinde akademisyenler var sanatçıları var darbeye alkış tutanları var gazetecisi var yazarı var çizeri var onlardan biri olmak tamamen bir demokrasi problemi zaten o ayrı bir tartışma konusu ama bugün o günün yıl dönümü olduğu için zaten özürlü demokrasiyi konuşmak zorundayız. Türkiye Cumhuriyeti 29 Ekim 1923 yılında kurulduktan sonra darbelerle kesintiye uğramış bir demokrasi serüveni yaşıyor. Zaten hani 23 ile 1946 arasında 1950 arasında o arada geçen kısacık sürenin içinde yani 20-25 yıldan bahsediyorum kabaca tek partiden çok partili siyasal yaşama üstelik o siyasal yaşamın içine geçişinin bütün zemin taşları döşenmesine rağmen 1950'den itibaren son derece ağır kesintilerle devam ediyor. Bunu özellikle sağ iktidarlar Türkiye'de yapılan bütün darbeler bize karşı falan diye her zamanki ağlak tavırlarıyla karşılıyorlar. 1960'ın ardından e, Adnan Menderes ve iki bakanının idamıyla sonuçlanan demokrasiyi daha da sakatlayan sürecin ardından elbette bunun için kendilerine bir pay da çıkartıyorlar ama 1970'lere gelindiğinde denizlerin idamı ve ardından 1980'in Türkiye'de solun üzerinden silindir gibi geçmesiyle bu revanşı asla bitmeyen bir maç gibi devam ettiriyorlar görmelerine, bilmelerine rağmen. Dedik yani bugün bugünden 44 yıl geriye gittiğimizde Türkiye'de demokrasinin nasıl bir kez daha sakatlandığını görürüz diye. Bugün o sakat demokrasinin içinde bir özür demokrasisinden bahsediliyor. Aslında yeni bir hikaye değil bu. Biz bu işi 2023 yılının öncesinde, 2022'nin başlarında aslında kurulan altılı masa döneminde gördük. Türkiye'de kendisi de diğer siyasi partilerle birlikte yasaklanıp 1987'ye kadar siyaset sahnesine bir kez daha çıkması engellenmiş Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanı altını bir kez daha çiziyorum. Bence bütün CHP'liler de altını çizerek ısrarla saygı çerçevesi içinde Kemal Bey'e söylemeli. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel başkanı Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir özür furyasına girişmişti zaten biliyorsunuz. İşte onu anlamadık buna kötü davrandık öbürünün aslında daha çok ilgi gösterilmesi gereken biri olduğunu fark etmedik falan diye bir sene boyunca özür dileyerek gezdi Türkiye'de. Ve bunun sonucunda 2023 yılının 14 Mayıs'ında Yapılan milletvekili seçimleri sonuçlandı. Cumhurbaşkanlığı seçimi sonuçlanmadı. 28 Mayıs'a en çok oy alan iki aday olarak girdiler ve ardından Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kaybetti. O günden bugüne yani tam da o gün bir kez daha teyit alan Tayyip Erdoğan o günden bugüne demokrasinin D'si üzerinde bir uzlaşma sergilemedi. Hatta hatırlayacaksınız bir balkon konuşması bile görmedik biz. Bir balkon konuşmasına bile ihtiyaç olmadı. Muhtemelen şöyle düşündü. Bunlar zaten bir senedir özür diliyor. Ne yaptıklarının farkındalar. Ben de bu saatten sonra tebaamı bağışladım. Tamam çekilebilirsiniz diye baktım mevzuya. 31 Mart'ta iş o kadar fazla değişti ki Türkiye'de 2024 yılının içinde yerel yönetimlerdeki çok ciddi bir tepkinin ardından kayyumların atanması büyük yolsuzluklar ki görev devir teslimlerinin ardından gördük küçücük tamamını satsan 1 milyar lira etmeyecek bir beldenin mesela 15 milyar borcu olduğunu gördük biz yolsuzluğun ayuka çıktığı bir dönemin ardından el değiştirme yaşandı iktidarın değil ana muhalefet partisinin ardından insanlar bir dizilme yaşayarak 2024 yılında neredeyse 2023'ün rövanşını alır şekilde yerel yönetimleri teslim etti Cumhuriyet Halk Partisi'ne. Ve tarihindeki en büyük siyasi başarılardan biri CHP tarihinde ki küçümsenecek bir şey değil 100 yıllık bir partinin içinde. Hani geçmişte 74'te böyle bir şeyden bahsediliyor. 77'de bunun yakınından bahsediliyor ama bunlar çok artık toplumun özellikle hızla gençleştiği bir grubun da hızla yaşlandığı bir dönemde onların da sözü çok dinlenmediği için maalesef unutulmuş bir dönem. Herkes dokunduğuna değdiğine bakıyor şu anda. O nedenle son derece önemli. Ve o günden bugüne kadar kazanılan yerel yönetimler eşliğinde Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir takım yenileşme adımları atıldı. Önce benim çok takdir ettiğim gerçekten çok başarılı bir sistem. Bu e, gölge kabine oluşturularak çıkıldı. Yani denildi ki bugünün iktidar yönetemiyor bu ülkeyi. Alternatiflerimiz bakın budur budur. Enerji Bakanımız budur. Tarımla ilgilenecek kişi budur. Ekonomiye bu kişi bakacak. Dış politikadan bu kişi sorumlu olacak falan diye. Fakat Türkiye neden bir sene önceki özürlü demokrasiye geri döndü? Doğrusunu isterseniz ben anlayabilmiş değilim. Çünkü sonuçta şöyle basitlikte bakabilmek de mümkün. Tamam ben sana özür, ben senden özür dileyeceğim ama sen de söylediklerin için özür dileyeceksin. Hangisinden? Hangi birinden? Yani kamuoyu o kadar hızla bir şeyler yazmış çizmiş ki özellikle sosyal medyada görüş beyan edenler. işte kirliye mi diyecek, küreye mi diyecek, sürtüye mi diyecek, adiye mi diyecek, ananı al gite mi diyecek? Hangi biri için özür dileyecek? Sorun bu değil ki. Sorun demokrasiye inanıp inanmamak. Bir özürlü demokrasinin üzerinden onun ardından çıkıp ortada yeniden demokrasi varmış gibi konuşup konuşmamak ya da bunun ötesinde yeniden ortak bir demokrasi tanımında uzlaşıp uzlaşılamayacağını yolunu aramak. Bence ikincisi daha önemli. Şu anda demokrasi dediğiniz hikaye nedir? Mesela Türkiye'de hem Genelkurmay Başkanlığı özellikle darbe dönemindeki Özgür Özel'in o sözleri son derece önemli. Biz darbenin mağduru olacak diye beklerken darbeden tekrar birinci adam olarak çıktı diye nitelediği Hulusi Akar'ın sözleriyle eğitime el atıp bunu daha dinci bir eğitim, dindar demiyorum bakın, dinci bir eğitim haline getirmek yolundaki saçma sapan sözleri mesela bu demokrasinin içinde değerlendirilebilir mi? Eğer demokrasi tanımımız bu olacaksa, bugün Türkiye'de yıkılan milli eğitim sisteminin ardından nasıl bir demokrasi inşası bekliyoruz? Yetiştirilecek yeni nesil böyle bir tanımın içinde çıktığında gerçekten demokrat olabilecek mi? Eğer bunun içinden çocuklar demokrasi çıkarabilirlerse hakikaten defineci gibi ayakta alkışlamamız lazım kendilerini. Bunun içinde bulabilmek mümkün değil. Ya da hukuk sistemine baktığınızda mesela anayasa mahkemesine yeni atanan üyenin ki iktidarın göbek deliği birinden bahsediyoruz. Erdoğan'ın en yakınındaki insanlardan birinden bahsediyoruz. Onun anayasa mahkemesi üyeliğine atanmasının ardından yemin töreni öncesinde yaptığı konuşmada herkese kul hakkı hatırlatan işte ilahi mahkemeyi hatırlatan bir kişinin gerçekten Türkiye'de hukuk sistemini ayağa kaldırabileceğini bu dirayeti gösterebileceğini düşünüyor musunuz? Evet bunların hepsi demokrasi kavramının içinde üstelik onu iyice yüceltecek noktalar olarak belirginleşiyor ama biz bundan söz etmiyoruz ki hala hazırda. Şu anda söylenen şeyler bir özürle karşılanabilecek durumda değil. Diyelim ki Diyelim ki Özgür Özel'in özrünü Erdoğan kabul etti. Ve dedi ki tamam ya hakikaten çok büyüklük sergilediniz. Hayatta söylemeyecektir böyle bir şey de. Diyelim ki kabul etti. Seçmeni bugün hakikaten ekonomik sıkıntı altında kendi de inim inim inleyen artık dağıtılan bulgurun, makarnanın, e, okullarda sıraya konulan kitabın falan hayatını kolaylaştırmadı. çocuğunun yanına evden çıkarken ekmek arası peynir domates koyamayan AKP'li seçmen gerçekten Özgür Özel'in özrünü Ciddiye alıp. Ya bak ulan bu adamlar değişti ya. Evet değişti. Dur ben de bunlara oy vereyim mi diyecek. Türkiye'de siyasetin kutuplaşmasını bir noktaya kadar getiren insan tek başına Tayyip Erdoğan zaten. Onun bir siyasi figür olarak ortada durması bugün altında oy veren insanların ardından gitmesinin temel gerekçesinin sadece demokrasi inançlarıyla açıklanamaz ki. O insanlar Erdoğan'a inanıyorlar. Dolayısıyla Erdoğan'dan AKP'li seçmenden sizin özür dilemeniz sadece o insanlar arasında bir keskinleşme işareti olarak ortaya çıkıyor. Yani Erdoğan'ın dağılan siyasi karizmasının daha da toparlanmasını sağlıyor. Başka da hiçbir etkisi yok bunun. İnsanlar emin olun AKP'li seçmen şunu diyor. Yani Özgür Bey vallahi çok helal olsun adama be çıktı özür diledi diyeceğine reis nasıl özür diletti gördün mü? Böyle özür diletirler işte adama. Direniş sergilenen yer burası. İnanmıyor musunuz bana? Bakın bugün... Hürriyet gazetesinde Abdülkadir Selvi yayının ikinci bölümünde göstereceğim size daha detaylı olarak anlatacağım. Bir korsan yemin hadisesinden bahsediyor. Korsan yemin. Anlattığı ne biliyor musunuz? Harp okullarının, kara harp okulunun mezuniyet töreninin ardından e, oradaki teğmenlerin birlikte ettikleri yemin. Burada size örnekleriyle hani Türker Ertürk Paşa'nın emekli Türker Ertürk Paşa'nın sözleriyle ya bunlar şu çocuklar zaten yapıyorlar bunu diye geçmişten örnekleriyle anlatmıştım ya korsan yemin diyor. Abdülkadir Selvi. Ve orada isim vererek yürüyor. Diyor ki aslında başka birinden bahsediliyor. Yani o yeminin fitilini ateşleyen birinden falan. Bu zihniyetle siz gerçekten özür dileyerek mücadele edebileceğinizi, özür dileyerek onları yanınıza çekebileceğinizi mi düşünüyorsunuz? Eğer düşünüyorsanız partinizin Eski altını çizerek söylüyorum yakınları da söylerse çok mutlu olurum eski genel başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na bir sorun bakalım özürle nereye kadar gidilmiş Bunların hepsi denendi. Bu değil ki sorun. Bizim yeni bir demokrasi tanımında uzlaşmamız ve bunu çok katı ilkelerle belirlememiz gerekiyor. Yani bu ülkede Genelkurmay Başkanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, hala hazırda Milletvekilliği ve Milli Savunma Komisyonu Başkanlığı yapan bir insanın eğitimle ilgili böyle abuk sabuk konuşmaması gerekiyor mesela. Burada özür dilenecek bir şey yok. Madem onu eleştiriyorsunuz, burada çıkıp özür dileyecek bir şeyiniz yok. Özür çok bireysel bir şey. Yani e, Dilruba Hanım çıkıp özür dileyecekse dileyebilir bu çok anlaşılabilir çok yüce gönüllü bir tavırda olarak da ortaya çıkabilir şunu diyebilir mesela ya ben insanların bu kadar kırılacağını tahmin etmedim kardeşim söylediğim şey benim de kırgınlığım yıllardır yaşadığım baskı sıkıntının neticesinde söylenmiş bir sözdür aminna alır omzumuza taşırız ama bir siyasi parti böyle söylenmiş bir sözün üzerinden özürle çıkıyorsa ortaya bu sadece Erdoğan'a mevzi kazandırır o kadar başka bir şey olmaz ki. Yani bizim topraklarımızda özür dilemek tam da öyle işte. Özür dilemek bir güçsüzlük sembolü olarak görünür. bunu peşinden gitsin insanlar demiyorum. Elbette bir erdem olarak buna inanan, insanlığa inanan herkesin yapması gereken bir şey ama özrü kimden dilediğinize iyi bakın. Bugüne kadar Erdoğan yaptıkları, ettikleri için bir kez özür dilip geri adım attı mı? Asla. Neden yapmıyor bunu? Yaptığının yanlış olduğunu bilmiyor mu mesela? Bakın üstündeki tişörtte yazıyor. Benim alanım ekonomi. Türkiye'de ekonomi uçurumun dibinden aşağı itti Erdoğan. Herkesin gözünün önünde. Bir kere hayır ben yanlış yaptım dediğini duydunuz mu? Ya da bırakın hani o çok gündeme gelen sözleri için. Mesela gezi destekçileri için. Ben de onlardan biriyim. Gururla söylüyorum bunu. Kirli çürük, adi, sürtük, bozguncu, çapulcu bir sürü iğrenç ifade kullandı. Bir kez geri adım atıldığını gördünüz mü? Gezi sırasında öldürülen Berkin Elvan'ın cenazesinin ardından önce Egemen Bağış sonra kendisi o insanlarla ilgili <laughs> cenazeye katılan insanlarla ilgili iğrenç ifadeler kullandı. Miting meydanlarında Lütfi Elvan insanların önüne atıldı linç edildi ıslıklatıldı yuhalatıldı bir kere özür gördünüz mü siz Erdoğan bunun yanlış olduğunu bilmediği için mi yapmıyor sanki bakın bu çok saçma bir tavır eğer bugün bu tavrın peşinden gidilecekse Sadece Cumhuriyet Halk Partisi için değil, Türkiye'de demokrasiye inanan herkes için bir mevzi kaybından bahsedebiliriz. Bugün çıkıp mesela o saçma sapan apır sapır Anadolu tabiriyle apır sapır sözleri söyleyen, iyice abuklayan Hulusi Akar çıkıp diyor ki Allah'tan korkmayan, kuldan utanmayanlara sözümüz yok paylaşımı bu. Ama bakın öyle bir siyasal İslamcı ödlekliği sergiliyor ki bütün bu paylaşımı e, yoruma kapatıyor. Kimse bir şey yazsın istemiyor. Ama mesela burada söylenecek şey şu değil midir? Allah'tan korkmayanlara, kuldan utanmayanlara söyleyecek sözümüz yok. Benim var. Allah'tan korkmayana, kuldan utanmayana ama daha çok demokrasiye inanmayana söyleyecek sözüm var benim. Hulusi Bey sözlerinizin tamamı yanlış. Saçmalıyorsunuz. Etrafınızda size bir güç vehmeden kimse size bir şey söylemediği için böyle coşkun bir hale gelen bir kişilik sergilediğiniz için böyle saçmalama gücünü kendinizde hissediyorsunuz. Ama sadece siz değil ki beraber yürüdüğünüz arkadaşlarınızın tamamı saçmalıyor. Ve eğer bu iş özür babında gidecekse bu saatten sonra sadece mevzi kaybıyla sonuçlanır. Sadece bu olur. Erdoğan ve çevresindeki insanlar Gördün mü reis nasıl özür diletti diye bakacak bu hikaye. Ne olacak peki şimdi bu saatten sonra? Yani Özgür Özel çıkıp diyecek ki ben kişisel erdemimi sergiledim. Doğrudur. Doğrudur ama yeri değil. Yani onu başka ilişkilerde, ikili ilişkilerde, parti ilişkilerinde falan yapın bunu. Ama burada sizin yaptığınız hikaye bu toplumda zaten büyük kırgınlık yaşayan, Lan bir tek beni dinlemedi bu adamlar ya benden başka herkesi dinlediler herkesin hassasiyetlerine baktılar bir tek beni sallamadılar üstelik benim mesela Ankara'da Çankaya'da Sadullah Ergin'e oy vermemle sonuçlanan bir düzen yarattı bu adamlar diyen insanlara asıl onlara söyleyecek iki çift sözünüz olmalıyken gerçekten söylenmesi gereken şey Dilruba için özür dilemek midir? Bugün özürlü demokrasinin yıl dönümü. Ama keşke biz bu özürlü demokrasi gününe keşke aynı saçmalıkta girmeseydik. Bugün özürlü demokrasinin üstüne bir de gereksiz özür eklendi. Şimdi insanların kırgınlığı daha fazla İnsanlar ya biz ne yaptık kardeşim ben diye bakıyor olaya. Ama Anayasa Mahkemesi Başkanı ilahi mahkeme hatırlatıyor. Milli Savunma Komisyonu Başkanı çıkıp eğitimin Allah korkusu için yapılması gerektiğini söyleyerek abukluyor. Ondan sonra annelere vebal yüklüyor. Sabah kaldırın namaza gönderin falan filan diye. Hiç gerek yok arkadaşlar. İnanan ailelerde bunları insanlar yapabilir ama böyle bir zorunluluk hissetmeyin. İnanç bir zorunluluk falan değil bu tamamen Tanrı ile kul arasında kendini kul hisseden insan arasında olması gereken bir ilişki ve gönüllülük esasına göre kurulmalı. Kimseyi de ilgilendiren bir ilişki değil zaten bu. Eğer bunu yeryüzüne siyaset gibi insan eliyle oluşturulmuş bir düzene monte ederseniz Hulusi Akarlar çıkıyor ortaya. Yusuf Tekinler çıkıyor. Feste Deli Kadirler çıkıyor ortaya işte. Donlusu paçalısı cübbelisi ortaya dökülüp demokrasi adına ahkam kesmeye başlıyor. Üstüne bir de özür geldi mi millet el ovuşturmaya başlıyor. Gördün mü reisi? Nasıl özür diletti? Ne olacak şimdi? Tayyip Erdoğan özür mü dileyecek gerçekten? Bilmiyorum ama yani ben mesela Temmuz'un sonuna doğru Ağustos başında Ankara'da hiç kar görmedim. Ya da e, tam böyle hani fındıkların toplanmaya başladığı zaman dur ya toplamayalım alttan yeni sürgün geliyor diyen bir çiftçi görmedim. Ama olur da özür dilerse eğer e buradan bir özür borcu da benim için olacaktır. Eğer böyle bir şey olursa Türkiye özürlü demokrasinin ardından yepyeni bir demokratik tanıma ulaşacaktır. Ama ben derim ki kendi açımdan hacizane fikrimdir bu e, burada özür dilenecek yerde bugüne kadar özellikle son iki senedir bir kez hatrı sorulmayan bir kez lan sen kırıldın mı gerçekten birader gel buraya ablacım bir konuşalım iki dakika denilmeyen insanların özrünü onların beklediği özrü kovalamanın takipçisi olmak lazım. Bugün yapılan şeyin gerçekten İyi manada bir sonuç doğuracağına inanmıyorum bu. Zaten etkisi de çok hızlı şekilde görülecektir. Siz bunları hepsini yaşayacaksınız, hepimiz göreceğiz. Ama asıl olan demokrasi bu kadar ağır darbe, darbeler almış. Buna rağmen 100 yılını doldurup 101 birinci yaşının içinde bir şeyler olacak kardeşim diyen e, demokrasiye inanan insanların da biraz sırtlarının sıvazlanması, biraz omuzlarına bir el hissedip ya. Tamam, seni de kırdık, çok da sallamadık denilerek belki onlardan bir özür dilenebilir. Ama bu sözler için özür dilemek belki Dilruban Hanım'ın açısından düşünülebilir, bence düşünülmeli de ayrıca çünkü sözlerin içinde çok ileri ifadeler var ama kamuoyu eleştiri sınırının ne olduğunu kaybettiği için artık biri çıkıp ana avrat küfrettiğinde hiçbir şey olmuyor, ölümle tehdit ettiğinde hiçbir şey olmuyor mesela. O nedenle özür dilenecekse orada ama kurumsal özür dilenecekse çok yanlış bir noktadan, çok yanlış bir adım atılmış durumda şu anda. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız ve aynı şeyi düşünmememize rağmen buraya geliyorsunuz. Ama zaten amaç böyle bir zemin oluşturabilmek. Bunu yapabilmek. Eğer yaparsak işte bugün yayında konuştuğumuz hepimizin yaşamını daha da güzelleştireceğine inandığımız demokrasiye doğru bir adım daha atmış olabiliriz. Ulaşmışız demiyorum. Diyemiyorum. Keşke olsa bir sihirli değnek olsa dokunsak ve yarın sabah gerçek bir demokrasiye uyansak. Ama inanın bana o demokrasiye uyanacak olsak bile de, bu toplumun içinde o demokrasiyi eleştirecek insanlar olacaktır. Çünkü onlar farklılıklardan hoşlanmıyorlar. Oysa bizi bir araya getirmesi gereken asıl olgu bu farklılıklarımız onu zenginliğe çevirebilirsek demokrasimizi de daha zenginleştirebiliriz çünkü. Ben bir 10 dakika kadar sonra gazeteleri getireceğim. Uygunsanız o yayına beklerim. Değilseniz canınız sağ olsun. Yarın sabah saat 9'da ölmezse kalırsam kültür sanat yayını için burada olacağım. Cuma günü kafamızı umarım günden başka bir şey vermez, akıtmaz üzerimize. Ama biraz kafalarımızı soğutmak üzere kitaplarımla, haberlerimle burada olacağım ben. Uygun değilseniz ikinci yayın için yarın sabah o yayına beklerim. Ve tekrar görüşünceye dek aklınızdan, zihninizden çıkartmamanız gereken gerçekten gerçek ve önemli cümlenin kurtuluş yok tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz olduğunu hatırlatıp hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu, bolluk, bereket içinde sevdiklerinizin yanınızda olduğu, yüzünüzün güldüğü çok şık bir gün diliyorum. Hoşçakalın.